Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben alışverişe gittim. Şöyle bir marul aldım beş liraya. Çok güzel. beş liraya soğan aldım. Pek hoşuma gitmedi ama inşallah acı olmaz. Böyle bir soğan aldım ama bayağı var. Bunun ikisi on lira. on liradan kilosu bir buçuk kilo kabak aldım. Soyulmuş kabak. Şöyle tanesi beş liraydı bu karnabaharların. Şöyle iki tane karnabahar aldım. Pırasa aldım. Yarım kilo. Bizim evde benden başka yiyen yok. Böyle oldu mu yeniliyor. Ama ben bunu kereviz yemeği yapacağım. Bunun da kilosu on liraydı. Yarım kilo beş lira. Bir maydanoz aldım üç lira. Güzeldi ama maydanoz. Şöyle iki tane kereviz aldım. Bunun üçü ne kadardı? sekiz lira. Üçünü sekiz liraya saydı. İnşallah iyi çıkar. Sert ama güzel. Portakal aldım şöyle. iki buçuk kilo on liradan. Güzel portakal. Geçen gün de aynı yerden almıştım. Süt de aldım. Onu ocağa koydum. yedi kilo kadar yoğurt yapacağım. Sütlaç yapacağım. Allah nasip ederse. Ha, bir de kıyma aldım. Bunların hepsine iki yüz yetmiş lira verdim arkadaşlar. Ha, bir de ekmek var. dört tane de ekmek var. Halk ekmeği alıyorum. Ben çok beğeniyorum o halk ekmeğini. Böyle alışverişlerimiz arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.